Evet değerli arkadaşlar, burada K eşittir iki sağ tarafa atarsak kök on beş artı iki olur. Buradaki olay küp kök olduğu için arkadaşlar küp kökün dışına normal bir sayı çıkması lazım. K'ya benzer bir şey çıkması lazım. Şıklar öyle. O zaman küpünü alalım değerli arkadaşlar. Bir kere A artı B'nin küpünü hatırlayalım. Neydi? Birincinin küpü artı üç çarpı birincinin karesi çarpı ikinci üç A B kare artı B küptü. O zaman K'nın küpü neye eşittir? Birincinin küpü kök on beşin küpü kök on beş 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 on beş kök on beş oluyor değerli arkadaşlar. Artı üç çarpı birinci ifadenin karesi kök on beşin karesi on beş çarpı ikinci artı üç çarpı birinci ifade çarpı ikincinin karesi ikinin karesi dört artı ikincinin küpü arkadaşlar sekiz. K küp eşittir on beş kök on beş. Şurada da on iki kök on beş geldi. Toplayınca yirmi yedi kök on beş oldu. Burası doksan arkadaşlar. Burası da sekiz. doksan sekiz oldu. Evet. Gelelim sorulan ifadeye. Şimdi bunlar sadeleşir zaten. ikiye bölsek değerli arkadaşlar burası doksan sekiz yapar. ikiye bölersek yirmi yedi yapar. Payda eşitlersek küp kök yirmi yedi ile kök on beşi çarpacağız. yirmi yedi kök on beş artı bu ifadeyi ekliyoruz. doksan sekiz bölü yirmi yedi oldu. Dikkat ediyorsanız değerli arkadaşlarım K küp çıktı. yirmi yedi kök on beş artı doksan sekiz. Bakın buranın K küp olduğunu gördük. K küp aşağıda da yirmi yedi var. Bunun küp kökü K küp K çıkıyor. yirmi yedi de arkadaşlar üçün küpü olduğu için dışarıya üç çıkıyor. Cevabımız Bursa oluyor.